Siyasilerden beklentilerimiz neler?
Vallahi hepsinin Allah belasını versin ya.
Neden?
Öyle canım öyle istiyor. Herkese sor, herkes der yani aynı cevabı siyasette.
Evet, hemen e, gelelim bir vatandaş daha var. Evet.
Abi, abi siyaset dediğiniz gibi dinde de yasak bir şey.
Siyasilerden beklentilerimiz neler?
Giren zaten ya çalıyor, ya çırpıyor ya da bir karı var diye giriyor. Yani halkı te teslim ne diyorlar ona? Temsil.
Halkın menfaatini düşünen yok.
Halk, halka yarar bir şey yok.
Ha, yok yok. Yok, herkes kendi çıkarında.
Yok.
Öyle düşünüyorum.
Mesela neler yapıyorlar kendi çıkarlarıyla?
Ya bilerek
Ya kendi çıkarlarıyla para çalıyorlar. yüz yirmi sekiz bin milyar dolar işte. Hani bizde ağızdan çıkarken yüz yirmi sekiz milyar az ama yani o para bilmiyorum da artık ne kadar şey, kaç tane okul yapar şehirlere.
Amerika'nın e, şeyi başbakanı e, de, istifa ederken bütün paraların hepsini hazineye koyup diğer başkana devrediyor.
Bizimki öyle olsa şimdi Recep Tayyip Erdoğan bir kaybetse iç savaş. Türkiye bitti.
O yüzden Erdoğan'ı Erdoğan'ı
Suriye, ikinci Suriye.
Neden iç savaş?
Ya iç savaş çünkü adamın yüzde elli, yüzde altmış adamın şeyi var. Ee, halkı var yani adama oy veren. Şimdi ister istemez ne olacak? Dünya kadar da parası var. O adam basit basit de gitmez yani öyle. Bir düşse gitmez yani.
ki Erdoğan gitmesin ya, o gitti mi yıkılır gideriz.
Neden gideriz?
E, adam yönetiyor, savaşıyor. Şimdi Mansur Yavaş gelse başa, Mansur Yavaş gelse adam ne yabancı dili var, ne yabancı dille kavga ediyor.
Hem çalıyor hem yönetiyor hem. Yabancı dili boş ver oğlum, adam yabancı dille ne yapacak? Adam halkına iş, iş yapıyor. Ya nasıl yapamaz?
Yapamaz ya. O adam yapamaz kardeşim.
Ankara, Ankara'ya bak şu an. Git Ankara'nın bütün halkına sor teker teker.
Kardeşim sen bu sayeye geldiysen Erdoğan'ın sayesinde geldin. Yanlış anlama.
Erdoğan'ın sayesinde de bir halk, halkın bir yüzüne bak bakın bir.
Tabii. Cebindeki telefonu çıkar lan.
La oğlum sen de yaşlılar gibi.
Peki sen de cebindeki parayı çıkar.
<laughs> Çıkarayım mı?
Telefonu boş ver, cebinde parayı çıkar.
Çıkar. Çıkar lan. Çıkar.
Evet, kaç para var?
Çıkmıyor ki.
Yok. Çünkü yok.
Demek ki çok aramda.
Dur. Al abi.
Ah.
Evet, iki
Yok.
iki lira.
lira, evet iki lira cebindeki telefonu çıkar.
Al iPhone yedi.
iPhone yedi ama
Şaka ettim girmiş.
on bir.
ce cebinizde çay parası yok.
Yok var, iki lira var da bir çay. Bu arkadaş ne içecek?
Bir çay. Arkadaşa bir şey söyleyemiyorsun.
Ben ne içeceğim?
O
Hemen şu an görmüş olduğunuz gibi vatandaş diyor ki cebindeki telefon çıkar ama cebinden bir çay parası zor çıkıyor.
Bak bak abi şu gelen arkadaşa bak bak. Bak şimdi arkadaşa bak. Bir de ona sor aynısını. Bakan bizden bizden çok mu farklı bir şey söyleyecek?
Evet, hemen gelelim. Evet, e, siyasilerden beklentilerimiz neler?
Abi şimdi şöyle söyleyeyim, siyaseten şu anda bir beklentimiz yok yani.
Neden yok?
Yani neden yok? Çünkü düzen yok. Öyle söyleyeyim size. Yani ülkenin gidişatı yani hiç iyi değil ülkenin gidişatı.
Bize verecekleri bir şey yok yani.
Fazla da uzatmayayım.
Şimdi herkes herkes her şeyin farkında ama kimsenin bir sesi çıkmıyor.
<laughs>
benim amcaoğlu yurt dışında şu an. Adam iki sene içinde dolar bazı çalışıyor. iki sene içinde adam üç yüz milyar para kazanıyor. Neden biz burada kazanamıyoruz?
Ama yurt dışındakiler e, ülke e, şaha kalktı, her şey bol bereket diyor, ucuz diyorlar.
E, abi şimdi Türkiye
Buraya mı?
Evet.
Ya onlar için zaten öyle. Onlar buraya geldi mi zaten adamlara bereket var. Adam bin dolar bozduruyor anasını satayım burada üç ay dört ay boyunca rahat rahat yiyor.
adam Türkiye'de her şeyin en güzelini götürüyor yurt dışına bırakıyor. Bize gelen çürük çarık.
Ah. Evet, hemen bir abimiz de geliyor. Ee, evet, sizi tanıyalım.
Halktan bir kişi daha.
Kahraman.
Evet Kahraman Bey, siyasilerden beklentilerimiz neler?
Vallahi hiçbir şey beklemiyoruz.
Neden beklemiyorsunuz?
Bak abi
Beklemiyoruz.
Bu kadar mı bıktınız?
farklı bir cevap gelecek mi bakalım?
Evet.
Niye?
Çok bıktık. Her şeye zam, her şeye zam. Bu ne? Bir de o isteyecekler daha.
Peki ne olması lazım size? Neler bekliyorsunuz?
Ya bizim için her şey daha iyi olması lazım. Şu an ceb- kimsenin cebinde çay parası bile yok.
Evet.
Telefonunu çıkar.
Biraz önce arkadaş telefonunu çıkar dedi ama telefonu çıkardı yani o arkadaşımızın da cebinde bir çay parası var.
Evet. Ya adam adam ne şartlarla almıştır biliyor musun şimdi şu an onu?
Aynen öyle abi. Kaç ay kaç ay?
Ama e, zenginin e, şeyi diyelim varlığın e, derecesi telefonla mı ölçülüyor yoksa cepteki çay parasıyla mı?
Ya tamam her şeyle de ölçülüyor da ama olmayınca da olmuyor.
Yani.
Olmayınca bak adamı görüyorsunuz bak. Bu adam iyi şartlarda mı yaşaması lazım?
Gel gel bir konuş, bir gel halini anlat.
Çöplerde kağıt toplamarak da mı lazım?
Yani. Gel gel gel.
Gel bir seni bir görsünler.
Biraz sıkıntılar vardı.
Evet çok. Baya baya çok.
Bak artık psikolojim bozulmuş, cebimde bununla geziyorum. Bir şey olunca artık boynuma vuracağım.
O kadar yani.
Ama
Nasıl bir hal, yani ne gibi hal anlatalım?
e, siyasilerden beklentilerimiz nedir?
Yani he, siyasi, siyasilerden beklentimiz ne olacak?
Halimiz hareket.
Yiyecekler, içecekler, kendi cebini katacaklar. Vatandaş sürünecek yılan gibi. Sizin gö- bizim görevimiz kartal gibi uçmak diyecekler, bizim görevimiz yılan gibi sürünmek diyecekler. Ondan sonra fiyatçı, yabancı dolduracaklar buraya. Bu ülke kanla. Efendim söyleyeyim, bayrak uğruna can vermiş. Benim atalarım öyle kazanılmış. Yoksa öyle kabak memleketi bir şey değil yani. Daha diyecek bir şey yok. Aslında söylenecek çok, çok sözüm var.
Mesela söyleyin.
He. Mesela gübre. Anladın mı? Çiftçi gelince ben çiftçiyim. Ama şu anda inşaatta çalışmayı tercih ediyorum. Traktörüm var, her şeyim var. Arazim de var, kira parası ödemiyorum. Ama gübre alamıyorum ki.
iki yüz yetmiş lira değil mi şu an?
Ne iki yüz yetmişi? üç yüz lira. Az önce he. Şeker şeysinden, kooperatiflerinden sekiz ay vadeli gübre alıyorduk. Şu anda üç ay vadeli veriyorlar. üç ay sonra ben nasıl mahsulü kaldırayım ya?
Kıştan
Ya bu yedinci ayda kalkıyor. yedinci ayın on beşinde. Yani halkı eziyet etmek mi amaç? Çile çektirmek mi?
yani sıkıntı biraz büyük. Peki ne olması lazım sizce?
Ne olması lazım? İlk önce Müslümanız diye şey atmamaları lazım, nara. İnsanları zararlı Müslümandansa insanlar faydalı. Yani kim olursa olsun Edison'a Allah razı olsun diyor ben kendi adıma. Neden? İnsanları faydalı bir şey üretmiş. Traktör üreten. Ben daha dünü gelesi at koşuyordum. Ama bugün mazot alamıyorum, o ayrı bir konu. <laughs> <laughs> He, yani
Doğru söylüyorum vallahi dayı.
Peki.
At koysan arpayı da alamaz.
düşün ya.
Evet hemen abim şöyle alalım sizi de.
Olur abi olur, sıkıntı yok.
Gelin. Evet sizi dinleyelim biraz da. Siz neler söyleyeceksiniz dayımın lafına karşı?
Vallahi haklı, yerden göğe kadar haklı. Ee, memleket e, çok güzel. E, daha gerçi e, bundan ben elli bir yaşındayım da e, yeni daha birkaç sene oldu buzdolabı alalı. Buzdolabımız yoktu.
Evet.
Allah razı olsun. E, buzdolabı.
Verenlerden.
Tabii tabii buzdolabı yeni icat olmuş. Bizim yeni haberimiz oldu. bin dokuz yüz yetmiş sekizde bu memlekette buzdolabı vardı ama e, şimdi hala bizle dalga geçiyorlar. Buzdolabı yeni geldi falan diye.
Ben hemen dayıma bir şey söyleyeceğim.
Sor.
Rabbim bizi Müslüman olarak yaratıyor ama imanlı Müslüman olarak öldürmüyor. Ben onun için diyorum. Müslüman halbuki zerre kadar hak hukuk yemez.
Takiye mi yapıyorlar?
He, yani ben ondan ha işte bak. Yani bugün Almanya'nın başbakanı emekli olan bu kişi yedi bin euro aylık alıyormuş. E peki bizimki on bir bin dolar alıyor. Hani damat bey diyorduk o.
Alman, Almanya bizi kıskanıyor abi.
He.
Almanya bizi kıskanıyor.
Da
Almanya bize neden kıskanıyor?
Abi Almanya bizi niye kıskanıyor? Bakıyor herkes şuna bak, rahat geziyor. Asker e, bugün işsizlikten dolayı çalışmayan çalışmayan bir işsiz bin yüz yirmi beş lira para alıyor. Almanya'nın e, emeklisi veya en kısa bir örnek vereyim. Bundan üç beş yıl önce Yunanistan'da bir ayaklanma çıktı halk. Bizim devlet büyüklerimiz dedi ki bakın Yunanistan'da kıtlık var çıktı. Halbuki Yunanistan'daki kıtlıktan değil, Yunan vatandaşı, biz Avrupa Birliği vatandaşıyız. Avrupa Birliği'nin diğer vatandaşları yılda otuz gün tatil yapabiliyor. Emekli maaşıyla veya kazandığı maaşla, ama biz on gün tatile gidebiliyoruz diye böyle isyan etti. Ama biz Türk milleti şunu diyoruz. Eğer benim yoksa, yetişmiyorsa anamdan babamdan gidiyorum, yardım alıyorum. Çok şükür elhamdülillah deyip idare ediyoruz. Veya şöyle yapıyoruz. Kredi kartından yiyoruz. Yi babam ye, yi babam ye. Hepimiz cep telefonu kullanıyoruz değil mi? Bunu, ama e, bundan yirmi yıl önceyle kıyaslıyoruz her şeyi. Dünya yirmi yılda Ay'a gidiyor. Mars'ta suyu araştırıyor. Biz yirmi yılda hep aynı yeri diyoruz ki yol yaptık, yol yaptık. Abi bu vatandaşın yola hakkı yok mu? Biz vergi vermişiz. Bu arkadaşın cep telefonu kullanıyor. Dünya kullanıyor bunu.
ben bunu hani cep telefonu var diye
Fark etmez. İstersen beş bin lira olsun abi, bunu kullanacak. Hastane yaptık. Hastaneye de bizim ihtiyacımız var. Yapın. Vatandaş olarak biz vergi veriyorsak, vergi veriyorsak bunu da devletin yapması gerekir.
emekliyim.
Yani devlet yaptığını bizim başımıza kalkmayacak.
Görevini yapsın diyor.
Yapsın abi şimdi yani. Devlet yapsın.
Ben canlı yayın falan geçiyorum.
Bir de bir de şunu dün e, Türkiye'nin en ucuz marketlerinden isim verelim mi bilmiyorum. Üç, üç harfliler, üç harfliler var ya, onlar üç harfliler.
İsim almayalım çünkü üç harflerden.
Üç harfli bir markete girdim. Yağı seksen beş lira. Bir tane dedem elinde e, şeyi doldurmuş. Kaşarından her şeyine lüks bir şekilde doldurmuş. Kasaya geldi. Oğlum dedi, kesme şeker var mı? Yok amca. E, olmaz tabii dedi. Kılıçdaroğlu yüzünden olmuyor bu kesme şeker. Ben de sordum amca dedim, Türkiye'yi Kılıçdaroğlu mu yönetiyor dedim. Yani yirmi senedir bu Kılıçdaroğlu mu yönetiyor? Ya dedi bin dokuz yüz kırk altı. Lan dayı bırak kırk altıyı dedim ya. Yıl iki bin yirmi bir.
Yıl iki bin yirmi bir Kılıçdaroğlu mu yönetiyor? Bakın bu kadar şeyde ben Kılıçdaroğlu'na oy vermedim. Yalnız bu memleketi kaç yıldır biz sağcılar yönetiyoruz. Yaptıklarımızı sayalım abi ya. Bak yaptıklarımızı sayalım. Yaptığımız bir şey yok. Yaptığımız bir şey yok. Ecevit geliyor, ertesi gün gıtlık oluyor. Ecevit gidiyor, ertesi gün bolluk oluyor. Saklıyorlar, çıkartıyorlar ertesi gün. Şimdi bu. Tamam yirmi yıldır yönettiniz. beş sene iyiydiniz. İkinci beş sene ne yaptınız? Laf. Üçüncü beş sene ne yaptınız? Cebi doldurdunuz. Dördüncü beş sene ne yaptınız? Millete sövdünüz. E şimdi ben bunu bir AK Parti'nin genel başkanına, genel başkanına birine desem veya şurada bir AK Parti milletvekiline desem beni derdest ederler, atarlar. Ama bugün gelsin bir tane muhalefetten herhangi bir partinin illiye yakasına yapış, söv. Ya Rabbi şükür diyorlar. Belki o, ha burnunu kır, daşla, daşla.
Ben dedim, ben milletvekilim dedim, Kütahya'yım. He, fark et.
Abi bu memlekette fark etmiyor. Ben ben H D P'li H D P'liler geldi buraya vatandaşları daşlarken niye daşlanıyor diye isyan ettim diye bana devlet yüz lira para cezası kesti. Aynı insanlar P K K'lılarla ha burada halay çektiler. Biz bunları da unutmadık.
Evet. Bak Sayın abim, bize insanların inançları değil, bu memlekete hizmet lazım. İster sağcı olsun, ister solcu olsun. Anladın mı? Ben M H P'liydim. Bugün Elazığ, nerenin, he, nerenin şeysi, belediye başkanı var ya, onun gibi hizmet edecek birisi olacak.
Sen de aldatılmışsın o zaman.
Vallahi gözüm kırpmadan ona oy verin. Çünkü bu memlekette artık inanç minanç değil.
Kan kusuyor, kan kusuyor. Sen boş ver bunları.
He. Yani ben bunu arkadaşım dedi gibi.
Abi bizi bak şimdi ben ben elli bir yaşındayım. Bak bir de gençlerimiz var. Ya gençler ne bekliyorlar? Onlara soralım abi. Gençler konuşsun. Ne bekliyorlar memleketten?
Evet. Ne bekliyorsunuz siyasilerden, memleketten?
Ne, nasıl bir hayali var? Gençler konuşsun. Bak oradan bakıyorlar. Gençlerin hayallerini onlar söylesin.
Ne söyleyeyim?
Gelecekten ne bekliyorsun? Ya okulu bitirince ne olmak istiyorsun?
Ben okumuyorum abi.
Okumuyorsun.
Hı.
Peki şu an imkanın olsa yurt dışında mı olmak istersin yoksa Türkiye'de mi?
Yurt dışında.
Kızım. Neden yurt dışında?
Türkiye ekonomisi kötü.
Ekonomik özgürlükten dolayı.
Hı hı.
Evet, gençlerimiz de e, yurt dışında yaşamak istiyor.
Ha, o, o onun tercihi yurt dışında ama Türkiye'de yaşayıp da iyi iyi bir insan gibi yaşamak da istiyoruz. Evet, bak bir gencimiz daha var.
Sizi tanıyalım.
Türkiye'de benim ismim Hasan, merhabalar öncelikle. Türkiye'de şimdi ben okuyorum dört yıldır burada. Ben çalışıyorum aynı zamanda. Ev kiramı ödemeye çalışıyorum. Öğrencilere bir destek yok. Kredi alıyorum. Benim okulum bittiği zaman hayata otuz bin lira şeyle borçla selamünaleyküm adıma gelecek mi kuracağım?
Buraya geçelim.
Borcumu mu ödeyeceğim? Ne yapacağım ben burada? Devlet bize ne destek sağlıyor şu anda? Şu anda ne görebiliyoruz? Hiçbir şey görmüyoruz yani. Daha çok borcumuzu nasıl ödeyeceğiz diye burada yani çalışıyoruz. Bak işten geliyoruz arkadaşlarımızla burada.
Çalıştık eve gidiyoruz yani karnımızı doyurmaya çalışıyoruz. Bu devirde bu devirde bu devirde sadece asgari ücretle insanlar zor karnını doyuruyor, anladınız mı?
Fısıltıcı olarak çalıştırılıyor bunlar.
Yani sadece karnını doyurmak için çalışıyorlar bugüne kadar. Hani bir kenara yatırım yapayım, çocuğuma bir şey yapayım. Sen zenginsen doğuştan annen baban zenginse zengin olabiliyorsun bu devirde. Sonradan ben biriktireyim bir şeyler yapayım diye olmuyor artık.
Çalışarak olmuyor diyor.
Çalışarak hiçbir şekilde olmuyor. Sadece karnını doyurabilirsin. Bu kadar abi. Başka bir şey söylemeyeceğim.
Evet gel.
Hanım var. Ee, hükümet yetkilileri çıkıyor diyor ki biz şu kadar sosyal yardım yapıyoruz. Bir memlekette sosyal yardım yapmakla övünmek marifet değildir. Ne kadar çok sosyal yardım yapıyorsan o kadar sosyal yardıma muhtaç insanın var demektir. Bu da devletin ve hükümetin ayıbıdır. Sen ne kadar çok sosyal yardım yapıyorsan o kadar ihtiyacı olan. Şunu diyebilmeli. Benim memleketimde sosyal yardıma ihtiyacı olan insan yok demeli. Yani benim memleketimde muhtaç insan yok dersen o zaman sen başarılı bir hükümetsin. Ben yirmi yıldır memleket yönetiyorum. E ama ben şu kadar sosyal yardımlaşma yapıyorum. İşte bilmem kaç ton kömür dağıtıyorum. Bu senin marifetin değildir. Bu senin ayıbındır. Sen ne zaman kömür dağıtmayı bıraktın, halk senin kapına devlete bana yardım et demeye gelmiyorsa o zaman sen devlet olmuşsundur. Güçlü bir devletsindir, güçlü bir iktidarsındır. Bunun sağı solu dini kitabı olmaz. Eğer devlet din kitapla yönetilecekse o zaman ayrı bir şey. Ha sen dindar olabilirsin. E o zaman İngiltere'ye bak, Amerika'ya bak, başka ülkelere bak. Hani diyoruz ya gavur. Ulan gavur bizden rahat yaşıyor. E biz Müslümanız, rezil sürünüyoruz. Cenab-ı Allah diyor ki damda doğan oğlağın ben çayırda otunu biti verdim. Eğer e, çayırda bir oğlak aç olarak ölüyorsa damdaki keçiler fazla yiyor demektir abi. Yani bizde de öyle. Yani bu sokakta birisi çöpten ekmek topluyorsa tepede birileri fazla yediği için vatandaş burada çöpten ekmek topluyor. Yani e, eğer adaletli bir dağıtım olsaydı herkes adalet. E şimdi diyor ki ya herkesin arabası var. Be kardeşim iki bin yirmi bir yılındasın. Adam uzayda yaşamak için bilet alıyor. Sen affedersin gıçı kırık bir araba almışsın on beş yirmi bin liralık otuz bin liralık, bununla övünme. Avrupa'da adam bunu o araba senin bizim bindiğimiz arabayı çöpe atıyor. Bu mu bizim marifet? Ya sen de buna biniyorsun. Bu da bir teknoloji yani şeyde. Ha buna biniyorsun. Şeyde yani ha, alabilirsin de. Bu sen insan olarak hayır alabilirsin de alman şey değil.
Aylık iki bin beş yüz lira emekli maaşından mı alayım?
E, tamam da aylık iki bin beş yüz lira yani e, çok değil.
He. Yani işte yani.
Çok değil yani. Bugün git markette yağ seksen beş lira ama biz bunları söylüyoruz da. E, doğrudur. Ben de biraz önce market gezdim geldim. E, bu caddede gezen insanlara sorun. Herkes dertli. Ama ne hikmettir bilmiyoruz. Sandığa gelince sandığa gelince iş değişiyor.
İş değişiyor.
Hani ya trafoya kedi giriyor. <laughs> Ya trafoya kedi giriyor ya bir şey oluyor yani. Oluyor yani.
Rica ederim. Ben söylüyorum. Allah sonumuzu hayretsin.
Vallahi bu ülkenin durumuyla ilgili yani şöyle söyleyeyim sana. Ülkemiz batak şekilde. Yalnız bu şartlarda da ülkemiz yani hiç şey olmadan ayakta duruyor yani. Dışarı ülkeye bakarak bizim paramız yani ne kadar da değersiz olsa biz kendi ayaklarımızın üstünde durabiliyoruz. Yani iyi yani ben beğeniyorum şu an. Çok güzel. Evet.
Teşekkürler.
Oldu ay beyefendi.
Abi e, e, şey, ekonomi olarak inecek çarşıya on tane esnafa siz mesela e, e, bürokratlarla beraber ineceksiniz, mikrofonu uzatacaksın, hepsi de kanı alıyor. Adamlar bitmiş, esnaf bitmiş. Türkiye'nin şu anda kralları çalışan memurlar, amirler, memurlar. altı bin lira, yedi bin lira aylıklarını alıyorlar, oh sıcacık. E, esnaf da e, kiramı ödeyeceğim diye canı çıkıyor. Canı kira, kira, kirası, Bağkur'unu ödeyemiyor. Öbür devlet memurları, çalışan işçisi, memuru Türkiye'nin şu anda kralları. Hele iki kişi çalışıyorsa Uşak gibi bir yerde on bin lira, on iki bin lira para alıyorlar. Bence kral onlar yani.
Vallahi benim şu an için hiçbir beklentim kalmadı. İnanır mısın ya?
Neden? Umudunuz kalmadı.
Neden kalmadı biliyor musun? Hiçbir umudum kalmadı. Ya birisi diyor terörist, öteki diyor terörist. Yani <laughs> herkes birbiri hakkında yorum yapıyor. Yani anlayamadım gittim ben yani. Bir bilmece içinde dönüp duruyoruz yani insan olarak.
Ve ekonomi olarak.
Siyasilerden beklentimiz sadece halkının yanında dursun yeter. Halk yeterince ezildi. Artık yani hep bana hep bana diyeceklerine biraz da vatandaşa vatandaşa derlerse daha güzel yerlere varız.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Siyasiden beklentilerim, şimdi siyasi dediğimiz zaman direkt ülkeyi yöneten insanlar akla gelir. Şimdi bu insanlardan halkın beklentisi nedir? Refah, huzur içinde yaşayıp e, çalıştığının hakkını alıp evinde rahat, huzurluca yiyip içip dertsiz kedersiz olmasıdır halkın beklentisi siyasilerden. Ama ve lakin gelinen noktada e, çok mutlu insanlar yok artık yani. Mutlu insan kaldığını çok fazla da düşünmüyorum. O yüzden e, siyasilerden beklentim şu. E, insana insan değeri versinler, e, insanı ayırmasınlar. Anlatabiliyor muyum? İnsanların refah, huzurlu yaşayabileceği şekilde bir toplum yaratsınlar. Ya böyle bir ülke istiyoruz biz. Ya bir huzur içinde rahat yaşayabileceğim bir ülke istiyoruz. Çok mu şey istiyor yani bir vatandaş? Birey olarak ya. Huzurlu yaşayabileceğim bir ülke istiyorum. Hepsi bu.
Öyle söylersin. Ekonomik durum
Ekonomik durum e, çok güzel oldu. Eskiden e, zengin, orta halli ve fakir vardı. Şu an sadece fakir ve zengin var. Ortadaki orta halli kısım tamamıyla kalktı. E, parası olan zaten zengin, e, gariban daha da garibanlaştı. Bir de bu yetmezmiş gibi ülkemizde biliyorsunuz yabancı uyruklu göç de aşırı derecede oluşmakta. E, bu da e, insan yani tabii ki savaştan kaçılabilir ama bir ülkenin de kendi düzeni var. Bir ülke öncelikle kendi vatandaşının refahını düşünmek zorunda.
Yani dışarıdaki insanlar tam sokağa atalım demiyoruz ama önce bir kendi insanın refahını, huzurunu sağlarsın ki e, çok iyiysen misafir davet edersin. Bu böyledir. E bizim zaten kendi düzenimiz, kendi vatandaşımız zaten aç, işsiz. Bir de bir bunca adamı topladık geldik memlekete. Şu caddeye baksan gezenlerin yüzde sekseni yabancı uyruklu. Geri kalanı zaten işinde gücünde. Geri kalanın yüzde sekseninden bahsediyorum. Bu insanlar buraya savaştan kaçıp gelmemişler kardeşim. Buraya köpek gezdirmeye gelmişler. Her birinin eline birer on beş binlik köpek, ellerine yirmi binlik telefon geziyorlar burada. Ee, bizim halkımız da işsiz bu şekilde devam ediyor yani.
Demişken e, doları unuttuk mesela e, dolar, euro, altın e, ve e, devamında maliyetler artıyor.
Evet. Ya aslında doların yükselmesi e, çok bir e, trajik bir konu değil. Önemli olan Türkiye, Türk T L'sinin dünya paraları karşısında değer kaybetmesi. Sadece dolarla baz almayın. Yani dünyanın e, diğer ülkelerdeki gibi işte bu bizim sektörü, insanları, her şeyi e, birebir etkiliyor zaten. Dolar, biz esnafız, telefonculuk yapıyoruz. Bizim iş dolarla. E zaten şöyle caddeye bakıyorum yani e, dolarla iş yapmayan artık kalmadı. E, doların tabii yükselmesi insanların da alım gücünün azalması anlamına gelir. E şimdi iki bin sekiz yüz lira asgari ücret, e, dolar olmuş dokuz seksen, mazot, e, tüp olmuş altı lira. Her gün zam, doğalgazı zam, ona zam. Yani doların yükselmesine çok şaşıracak bir şey yok. Zaten halk bunu bekliyordu yani olacaktı yani bu. Yani o yüzden e, son olarak da yine bu doların yükselmesiyle zengin, daha fazla zengin, gariban daha fazla gariban oldu. Hepsi bu.